Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun bir zamandan sonra kamp yapacağız. Korona tabi. Böyle bir hastalığı geçirdik. Ve 3 ay sonra dışarıdayız biz. Kıyıköy'deyiz. Kırklareli'ndeyiz biz. Kampımızı kuracağız bugün. 2 günlüğüne geldik buraya biz arkadaşlar. Çadır kurmaya başlayacağız. Çadırımız otomatik çadır. Çok basit ve çok kolay bir çadır. Kurulumu çok özellikle çok kolay. Gördüğünüz gibi. Hadi gel yardım et. Ne uğraşıyorsunuz?
Merhaba abi, Çetin abi. Aşağıdan gelirken.
Bağladı bana ya. Odun toplamaya geldik arkadaşlar. Tabi olabildiğince ağaçlara zarar vermemeye çalışıyoruz. Bunu niye kesiyoruz? Bu zaten kırılmış bir ağaç. Çünkü akşam burası çok soğuk olacak. Oduna ihtiyacımız var. Tamam, çok güzel.
Bir saniye.
Odun kesmeye devam ediyoruz. Zarar vermiyoruz arkadaşlar. Yani bu herhangi bir yeşil bir ağaç değil, kurumuş bir ağacı kesiyoruz biz. Doğaya her zaman saygı duyuyoruz. Böyle bir nevi şöyle çaprazdan bak şurada.
Çok işimize yarayacak bu.
Biraz daha bir şey yap.
Biraz daha mı keselim abi?
Aha. İçe doğru girme de dıştan dıştan al.
Oo, bir sürü karınca çıktı içinden. Ne yapalım?
Nasıl abi?
Karınca çıktı.
Aynen abi, sıkıntılı. Bir de onlar kırmızı karınca ellerine ısırabilir abi. Benim ısırdı biraz. Helal. Çetin abi pozisyonu çektim abi.
Vallahi.
10 numara vurdun.
İyi oldu be. Uç.
Tebrik ediyorum. Çetin abi şimdi almak da sana düşüyor öyle zannediyorum ama.
Sen bak. <laughs> Ben tekme benden, alması senden.
<laughs> Sen öyle al.
Arkadaşlar kaplumbağa.
Dur.
Ya bırak.
İki elini al abi istiyorsan.
Ya bakayım. <laughs> Çek bakayım. Al görüntü. Bunlardan bir sürü var arkadaşlar. Zarar vermiyoruz tabii ki. Sen hadi yolla hadi. Hadi yolla hadi dostum hadi. Odunlarımız da tamam. Yani kurtulduk şimdi. Öyle. Şeftali bu arkadaşlar. Bu da elma. Elma. Elma arkadaşlar.
Çaylar ustamızdan. Güzel bir koy. Harika. Buradan dolayı her taraf kötü ya. İnemiyoruz babam. Vallahi çok kötü burası.
Çetin abi düşme pozisyonu biliyorsun değil mi?
Aynen.
Düşünce kışın üzerine mi Abdurrahim abi?
Hadi sıtı böyle kendini. Yok haber veriyor.
Mami emanetleri getir baba.
Gençler.
Yani şurası daha iyi, orası Ali.
Evet çok güzel. Şu havluyu da alalım. Abdurrahim abi.
Ama
Al. Tamam abi.
hadi bak kaya tırmanışı he.
Kayalar sağlam Çetin abi. Yeter ki kokmuş olmayanları tutun.
Aynen öyle.
Gerisi sıkıntı değil.
Kaya tırmanışı.
Kayalar çok sağlam. Cesaret Çetin abi. Kaplanın gözü. <laughs> Çetin abi alt üstü bir metreden iniyorsun.
Oğlum metreyi bırak. Şimdi abi. Var kayalı. Bir şey var mı da?
Çetin abi Allah için. Kaç metre burası?
Atayım mı?
Evet.
Ulan burası boymuş be. Burası 1.70 var. Harika bir şey bu ya. Yok mu? Huhu. Acaba devamı var mı? Var abi bence. Lan burada köpek izi var ha. Köpek gelmiş. Nasıl gelmiş? O da var.
Çıkarmış bir şey yok ama. Abi bir sürü böcek var ya. Çeşit çeşit böcek var. Oo. Midye arıyoruz. Var mı? Bu terlikler senin mi? Ha nerede midye? Ha bunlar küçük. Aynen. Yok yok küçük midye bunlar. Var mı? Arkadaşlar midye arıyoruz. Diken lan lan lan. Var mı burada acaba? Burası harika ya. Çok örümcek var ya. Acayip acayip örümcekler var. Vay! Ali Bey hoş geldiniz. Sonra kızmayasın beyim demesin yani beni çekmedin.